Temizlenmiş suyu ise tarımsal sulama amaçlı kullanıyoruz. Büyükşehir Belediye'mize maliyeti 60 milyon lira gayret içerisinde oldu. Konya'mızın eşsiz doğal güzelliklerinden biri olan Hadim'deki Yerköprü Şelalesi'nde korumaya devam ediyoruz. Bu 5 tesisimizin Büyükşehir Belediye'mize toplam güncel maliyeti 141 milletin mensuplarıyız. Hamdolsun dün olduğu gibi bugün de aynı sorumluluğu taşımaya devam ediyoruz. Konya Büyükşehir Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesiyle binlerce öğrencimize küçük yaşta yüzme öğrettik. Kurumlar arası futbol, voleybol, aynı zamanda zemin sağlamlaştırma çalışmalarımızla özellikle Tarihi Taşköprü ve Tavus Baba Camii'nin bulunduğu alanda çok daha güçlü bir hale getirdik. Almaya başlayacağım. İnşallah 27 bin öğrencimizin toplamda 81 milyon lirayı bulan bu desteğimizden yararlanmasını hedefliyoruz. Başarabiliriz. Larende'deki esnafımızı taşıyacağımız 74 yeni iş yerini şehir hastanesi karşısındaki şehrimizin bu güzelliklerine sahip çıkmak ve hemşerilerimizin en iyi şekilde istifadesine sunmak için sosyal tesislerimizi vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına ve taleplerine yönelik olarak tasarladık. 167 milyon lira maliyet. Yine aynı bölgede Vali Konağı'nın olduğu yeri de başka bir yere taşıyoruz. Taşıma sürecinden olan 3.4 kilometre uzunluğundaki Necmettin Erbakan Caddemizin ise kamulaştırma ve altyapı çalışmalarına aralıksız bir şekilde devam ediyoruz. 3 etap halinde inşa, bizler de en iyisi için çalıştık ve her daim en iyi seviyeye ulaşma gayretinde olduk. Şehrimizin şimdi burada vaktinizi almak istemiyorum. Buraylı sistemlerle ilgili ayrıca bir toplantı yaparak bu konuyu tekrar değerlendirmeye aldık. Yeni bir hat inşa ederek banliyö hattını bu hatlar üzerinde işletmeye başlayacağız. Seyahat süresini yarı yarıya indiren ilk etap merkezimizde kalan esnafımıza ve Konya'ya sağlıklı bir şekilde hizmet etme vasfını büyük oranda yitirmiş. İnsan sevdası için, yarı için, yarını için hayal kurar. Bizim sevdamız da yarınımız da Konya'dır. Tek derdimiz de Konya'ya ve Konyalılara hizmet etmektir. Konya hepimizin sevdası, geçmişi ve geleceğidir. Bizler bir olursak, birlik olursak, haktan hakikatten yana olursak Allah'ın izniyle başaramayacağımız hiçbir şey yoktur. Son 21 yılda Türkiye en büyük yatırımlarla ve en büyük hizmetlerle ihya oldu. Konya'mız da aynı şekilde Cumhuriyet tarihinin en büyük hizmetleriyle adeta yeni baştan inşa edildi. Yaptığımız hizmetlerle ve kazandırdığımız eserlerle KONYA'YI yalnız Türkiye'de değil, dünyada bir marka şehri haline getirdik. Bunun en açık ispatı Konya'nın bugün dünyanın tüm şehirlerine Dünya Belediyeler Birliği çatısı altında başkanlık yapıyor olmasıdır.
Eserler, hizmetler, yollar, köprüler, barajlar yapılır. Elhamdülillah tüm bunları en iyi şekilde yapıyoruz. Fakat çok iyi yaptığımız bir iş daha var. O da gönülleri inşa etmek ve gönüllere girmek. Biz gönlümüzü milletimize, hemşerilerimize açtık. Onlar da gönüllerini bizlere açtı. Bu yüzden bu şehir huzur kokuyor, bereket kokuyor, kardeşlik kokuyor. Yüce Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak şehrimizde yaşayan 2 milyon 300 bin hemşerimize en iyi hizmetleri sunmak adına gece gündüz demeden çalışıyoruz. Yaptığımız çalışmaları daha da etkili kılmak için şehrimizin değerleri, ihtiyaçları ve yarınlarına dair planlarıyla şekillenen Konya Modeli Belediyecilik adını verdiğimiz hizmet metoduyla hareket ediyoruz. Konya Modeli Belediyecilik anlayışımız ve gönül belediyeciliği düsturuyla hayata geçirdiğimiz projeler sayesinde Konya'mız adeta tarihinin en parlak dönemlerinden birini yaşamaya başladı. Şehrimizin hayallerini gerçekleştirme yolunda yapılması gereken her ne varsa vakit kaybetmeden yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Bu süreçte şehrimizi hemşerilerimizle birlikte ortak akılla yönettik ve bugünlere taşıdık. Bizlere her daim gönülden destek veren tüm Konyalılara huzurlarınızda teşekkür ediyorum. İnşallah birlik ve beraberlik içerisinde Konya'mız için daha nice güzel işlere imza atacağız. Konya'mıza bir banliyö ad kazandırmak için çalışmalara başladık elhamdülillah. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda proje çalışmaları tamamlanan ve geçtiğimiz aylarda temelini attığımız Konya Banliyö projemiz 3 etabıyla birlikte toplam uzunluğu 45.9 kilometre olacak. Şehrimizin ulaşım altyapısı için bir dönüm noktası olan Konya Ray ile Meram, Karatay ve Selçuklu ilçelerimizin en önemli noktalarını, organize sanayi bölgelerini, lojistik merkezi ve havaalanını birbirine bağlayacağız. Böylelikle bu noktalar arasında hem araç trafiğini azaltacak hem de hızlı ve konforlu bir ulaşım imkanı sunmuş olacağız. 2 milyar 300 milyon lira yatırım bedeliyle şehir tarihimizin en yüksek bütçeli yatırımlarından biri olan Konya Ray, güzel Konya'mıza şimdiden hayırlı uğurlu olsun inşallah. Türkiye'nin coğrafi olarak en büyük nüfusa sahip 6. şehri olan Konya'mızda toplu taşıma hizmetleri oldukça büyük önem taşıyor. Konya'mız 30 büyük şehir arasında tam bilet toplu ulaşım ücretlerinde en ucuz olduğumuz 3. şehir. İstanbul, Ankara, Adana, Antalya gibi büyük şehirlerden neredeyse yarı yarıya daha ucuz toplu ulaşım hizmeti sağlıyoruz. Fakat çok daha güzel bir bilgi var arkadaşlar. Öğrencilerimiz için indirimli ulaşım ücretlerinde Türkiye'nin en ucuz şehriyiz. 4 lira ile Konya'mız Konya modeli belediyecilik anlayışıyla öğrencilerimize hizmet ediyor. KOSKİ Genel Müdürlüğümüz vasıtasıyla yalnızca son aylarda onlarca farklı yatırımı hayata geçirdik.
Tüm bu yatırımlarımızı yaparken aynı zamanda suyu mümkün olan en ucuz ücretle hemşehrilerimize ulaştırmaya çalışıyoruz. Bugün 30 büyük şehir arasında en ucuz su temin eden şehirlerden biri de Konya'mızdır. Konya gibi su kaynaklarının sınırlı olduğu bir coğrafyada hemşehrilerimizin herhangi bir mağduriyet yaşamamaları için elimizden gelen tüm çaba ve gayreti gösteriyoruz. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz yıl üniversiteye hazırlanan 23 bine yakın 12. sınıf öğrencimize 1500 lira destekte bulunmuştuk. Bu desteğimizi bu yıl iki katına çıkararak 3000 lira yapma kararı aldık. Başvuruları Ekim ayının ilk haftasında almaya başlayacağımız, İnşallah 27 bin öğrencimizin toplamda 81 milyon lirayı bulan bu desteğimizden yararlanmasını hedefliyoruz. Gençlerimize şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Her birine hayat boyu başarı, sağlık temenni ediyorum. Konya olarak dünyanın en büyük yerel yönetim teşkilatı olan ve dünya genelinde 240 binden fazla üyesi bulunan Dünya Belediyeler Birliği UCLG'nin 3 şehirle birlikte başkanlığını yürütüyoruz. UCLG çatısı altında yalnızca Konya'mıza değil, tüm insanlığa en iyi şekilde hizmet etmeye devam ediyoruz. İnşallah 26, 27, 28 Ekim tarihlerinde Konya'mızda UCLG Dünya Konseyi'ne ev sahipliği yapacağız. 7 kıtadan 350'den fazla belediye başkanının ve 1000 katılımcının yer alacağı UCLG Dünya Konseyi hiç şüphesiz şehrimize büyük değer katacak. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayacağımız günden bir gün önce Konya olarak birliğin dönem başkanlığını devralacak ve 100. yıl için ülkemize güzel bir armağan sunmuş olacağız. Konya'mız için, ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Konya modeli belediyecilik misyonumuzla şehrimizi çok daha güzel yarınlara taşıma hedefimize kararlılıkla ilerliyoruz. Hemşerilerimizle birlik ve beraberlik içerisinde onların duasını, desteğini alarak var gücümüzle gayret etmeye devam ediyoruz. Konya'mız her şeyin en iyisini ve en güzelini hak ediyor. Bizler de her şeyin en iyisini ve en güzelini yapmak için çalışıyoruz. Yaptığımız çalışmalarda her daim en büyük destekçimiz ve yol göstericimiz olan Cumhurbaşkanımız, liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı sunuyorum. Konya için kurduğumuz büyük hayallerimizi gerçekleştirmemize katkı sunan tüm bakanlarımıza, milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza, Cumhur İttifakı il başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, teşkilat mensuplarımıza, muhtarlarımıza ve tüm hemşerilerime canı gönülden teşekkür ediyorum.